Herkese merhabalar, sevgiler, selamlar. Bugün Helen saksı üzerinde çatlatma yapacağız. Bunun için bir metalik boya, siyah boya ve crackle medium kullanacağız. Öncelikle objemizi metalik boyayla boyuyoruz ki e, çatlatmada önemli husus şu: alttan çatlakların arasından çıkmasını istediğiniz rengi en alta uyguluyorsunuz. Kuruduktan sonra çatlatma medyumu, daha sonra üst katman olan boyayı uyguluyorsunuz. Ben burada alttan gold çıksın istiyorum ve üzerine siyah kullanacağım. Dümdüz bir şekilde metalik gold boyamı uyguluyorum objeye. Uyguladıktan sonra Crackle Medium etiketi sökülmüş fakat Rich marka Crackle Medium kullanıyorum. Kuru, yumuşak bir fırça yardımıyla bakın bol bol, gayet bol bir şekilde Crackle Medium'u yani çatlatma medium'unu objeme uyguluyorum. Dikkat ederseniz tek hareketle yapmaya çalışıyorum bunu. Geçtiğim yerlerden tekrar tekrar geçmemeye çalışıyorum ki çatlaklarım daha muntazam görünsün. Ve fırçamı bazen yukarıdan aşağıya, bazen soldan sağa, bazen aşağıdan yukarıya gibi hareketler yaparak farklı şekillerde çatlaklık elde etmeye çalışıyorum. Bakın dikkat ederseniz akıyor bile. O kadar yoğun derecede çatlatma medyumunu uyguluyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra, yarım saat kadar sonra kurur çatlatma medyumu. Çok hafif bir yapışkan hal alır ve objemiz kuruduktan sonra siyah multisurface siyah boya kullanıyorum. Bu şekilde bakın yine çatlatma medyumunu kullandığım gibi çok fazla üzerinden tekrar tekrar geçmeden, burada en önemli püf noktası bu. Tekrar tekrar boyanın üzerinden geçmeden mümkünse tek hamleyle boyamaya çalışıyoruz. Eğer tekrar tekrar üstünden geçersek çatlatmanın etkisini yitirmiş oluyoruz. Muhtemelen zorlandığınız nokta bu. Çok fazla soru geldi. Daha önce balkabağı üzerinde bir çatlatma yapmıştık. Bu defa e, farklı bir obje üzerinde farklı renkler kullanarak göstermek istedim.
Bakın bu şekilde sadece yüz kısmına ve vücut kısmına yapacağım çatlatmayı. Saçlarına başka bir işlem uygulayacağız. Eskitme uygulayacağız. Bakın bu şekilde siyah boyamı yine yumuşak kuru bir fırçayla boyayı sulandırmadan tek hamleyle bakın tek seferde geçiyorum. Çok fazla üst üste geçmemeye çalışıyorum. Bakın tek hamleyle. Burada da aynı şekilde boyamı çatlatma medyumu kadar olmasa da fırçama bol yüklüyorum. Çatlakların ne kadar e, kalın olmasını istiyorsanız, ne kadar e, büyük olmasını istiyorsanız, bakın çatlamalar anında meydana gelmeye başladı bile. Çatlakların ne kadar kalın olmasını istiyorsanız çatlatma medyumunu o kadar bol kullanmalısınız. Hatta e, dilerseniz normal oranda bir kat, kuruduktan sonra bir kat daha, yani iki kat çatlatma medyumu kullanabilirsiniz bu şekilde iri çatlaklar elde etmek için. Bakın çatlamalar anında başlıyor. Kendisini gösteriyor. Altında gold boyamız vardı. Siyahların arasından gold rengimiz ortaya çıktı. Şimdi Helen saksının üzerinde tacı var biliyorsunuz. E, tacını farklı şekilde, daha doğrusu e, gold olarak kalsın istiyorum. Fakat saçlarına efekt vereceğiz. Burada çatlatma medyumu kullanmadığımız noktalar buralar. Burada bir ince fırçayla detaylarını giriyorum. Yani tacı ortaya çıkarmaya ve saçlarını boyamaya başlıyorum. Bakın bu şekilde taşırmadan muntazam bir şekilde saçlarını siyaha boyadım. Burada bir eskitme kullanacağız, uygulayacağız kuruduktan sonra. Saçlarını boyadık objemizin. Kurudu. Bakın sadece simsiyah bir saç ve altın rengi bir taç çıktı ortaya. Fakat bunu bu şekilde bırakamayız elbette ki. Her zaman söylediğim gibi objeyi boyarken bütünlememiz gerekiyor. Orada simsiyah bir saç ve e, çok net bir şekilde bir e, altın taç olmaz. Burada eskitme uygulayacağız. Eskitme pudrası patina kullanıyorum.
Sert kıl bir fırçayla öncelikle bakın bu şekilde fazlasını alıyorum. Rengin, fırçamdaki rengin yoğunluğuna bakmayın. Yok denecek kadar az bir boya var fırçamda şu anda. Bakın bu şekilde süpürürcesine, buna kuru süpürme de diyebiliriz. Süpürür gibi fırçamı çok fazla bastırmadan hafif hafif uyguluyorum saç kısımlarına. Ve bu işlemi yaptığım zaman o saf siyahlık arka planda kalmış oluyor. Yani rengi kırmış oluyoruz. Sadece yükselti kısımlarına bu işlemi uygulamış oluyoruz. Eskitme fırçası kullandığımız için. Bakın aralara giriyor, yükselti kısımlarına giriyor. Burada istersek silebiliriz. Fakat ben silmeyeceğim. Ee, ve eskitme pudrası kuruduktan sonra çok daha hoş bir görüntü olur. Daha pudramsı bir görüntüye kavuşur. Bakın bu şekilde bir görüntü oldu. Ee, burada gene bütünlemek adına objenin alt kısmını da bu, bu rengi kullandığımızda e, daha böyle bir yosunlanmış bir görüntü elde etmiş olduğumuz için objenin alt kısmına da aynı şekilde eskitme pudrasını uyguladım. Bu arada sesimin kusuruna bakmazsınız umarım. Birazcık kötü geliyor, farkındayım. Fakat çatlatma ile ilgili çok fazla soru geldiği için bir an evvel videoyu çekmek istedim. Bakın bu şekilde eskitme pudramızı objemin bitimine, yani boyun kısmına da uygulayarak bütünlememizi, tamamlamamızı sağlamış olduk. Ve şimdi pas efekti kullanacağız. Pas kahve kullanacağım. Burada hiç fark etmez. Normal akrilik boyanın kahverengi boyasını da kullanabilirsiniz. Burada önemli olan fırçada varla yok arasında bir boyanın bulunması. Yine aynı şekilde fazlasını gördüğünüz gibi bir peçetenin üzerinde aldırdım. Hatta kahverengi eskitme pudrası da kullanabilirsiniz burada. Ben elimin altında olduğu için pas efektini kullanıyorum. Aslında daha farklı, daha yoğun bir görüntüsü var ama çok da fark etmeyecektir eskitme pudrası kullansanız. Bu şekilde yine daha önce uyguladığım patina renginin üzerine şimdi de patina rengini kırmak için kahverengi uyguluyorum. Yani e, sürekli olarak rengi kırıyoruz, yumuşatıyoruz, ışık ve gölge katıyoruz objemize ve daha doğallık elde etmiş oluyoruz bu durumda. Bakın kahverengi boyamızı da uyguladık.
Çatlaklarımız gayet muntazam oldu. Ve şimdi son dokunuşlarımızı parmak yaldızlarla yapıyoruz. Altın, gümüş ve bakır parmak yaldızı her zamanki gibi ben süngerle ve üç rengi de birlikte kullanarak uyguluyorum. Bakın bu şekilde sadece bir mercimek tanesi kadar her birinden alarak süngerime ekliyorum boyaları ve iyice ovuşturuyorum. Mutlaka kuru sünger olmalı bu arada. Bir bulaşık süngeri ve ilk defa yapıyorsanız bir peçeteden yardım alabilirsiniz. Fazlasını aldırabilirsiniz. İlk etapta süngerimdeki yoğunluğu objenin tacına veriyorum. Yoğunluğu orada kullanıyorum. Daha sonra süngerde boya yoğunluğu, yani parmak yaldızların yoğunluğu azaldıkça daha rahat bir şekilde bastırarak, daha özgürce hareket ederek yine de süpürme yöntemiyle saçlarına da uygulamayı yaparak bütünlüyorum. Alttan bakın biraz daha bakır, biraz daha gümüş, farklı geçişleri görebiliyoruz. Bu şekilde saçlarına da uyguladım ve objeyi bütünlemiş oldum. Şimdi bakarsanız dikkatlice tüm renklerimizi görmüş olursunuz detaylarda. Sizin için görselledim. Tacında aynı şekilde hem patina rengini hem kahverengini saçında tüm renkleri bakın görebiliyoruz orantılı bir şekilde. Çatlatmamız da gayet güzel, muntazam oldu. İstediğim yerlerde daha yoğun fırçayı ve boyayı az kullandığım yerlerde, çatlatma medyumunu az kullandığım noktalarda daha küçük çatlaklar meydana geldi. Bakın objeyi bu şekilde bütünledik. Saçları, yüzü, tacı hepsi bir bütün halinde gayet güzel bir çatlatma uygulaması ve eskitme uygulaması yaptık diye düşünüyorum. Ve burada artık çatlatma mevzusuna son noktayı koyalım diyorum. Siz de gerçekten çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Çatlatmadan korkmayın lütfen. Ve bu videoların devamının gelmesi adına, destek olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.